Herkese merhaba arkadaşlar. Ufak bir gelişme videosuna daha hoş geldiniz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bildiğiniz üzere altıncı sezonun yeni bölümlerine karşı olan bekleyişimiz hala devam ediyor. Ocak ayını geride bıraktık ve bazılarımızın aklında yeni ay yeni bölümler demek mi şeklinde bir takım sorular oluşmuş olabilir. Ama şunu belirtmek isterim ki maalesef bu çok zor arkadaşlar. Birkaç hafta öncesine kadar buna az da olsa ihtimal verebiliyordum fakat en son yaşanan gelişmeyle birlikte bunun artık neredeyse imkansız olduğunu söyleyebilirim. Peki ya neden? Hemen açıklayayım. Sosyal medyada bir hayran Mucize'nin resmi yayınlayıcılarından biri olan R T S'ye yeni bölümlerin durumu hakkında bir mail göndermiş. Ve göndermiş olduğu maile gelen yanıt ise oldukça net. altıncı sezonun son on bölümünün yapımı hala devam ediyormuş ve dolayısıyla da henüz ne zaman yayınlanacaklarına dair bir fikirleri yokmuş. Henüz tamamlanmamış bölümlerin Şubat ayında yayınlanması da bu yüzden biraz zor gözüküyor. Zaten geçen hafta seslendirme ekibinin yapmış olduğu paylaşımlarda bölümlerin animasyonunun hala yapım aşamasında olduğunu görebilirsiniz. Yine de seslendirme işlemlerini şimdiden hallediyor olmaları bizim için güzel bir haber. En azından onlar aradan çıkıyor. Ayrıca en son paylaşmış olduğum videoya ek olarak Disney Channel'ın Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinde altıncı sezondan dört yeni bölümü Nisan ayında yayınlaması bekleniyor. Ama bu durumda da devreye Disney Channel Amerika ve Globe devreye giriyor. Genelde bölümleri daha erken yayınladıkları için işi Nisan ayına bırakmak yerine Mart ayında her hafta bir bölüm olacak şekilde dört yeni bölümü yayınlayabilirler. Ama bu iyi senaryoda bile Şubat ayını yeni bir bölüm olmadan geçiriyoruz. Ve Şubat'ın da daha başında olduğunu düşünürsek sanırım biraz daha sabırlı olmamız gerekecek. İşin garip yanı da şu anda altıncı sezonun diğer bölümlerinin yıl dönümünü kutluyoruz. Yani evet, altıncı sezon başlayalı bir yıldan fazla bir süre oldu ve biz hala sezonu bitiremedik. Ve bütün bölümler yayınlandığında da büyük ihtimal daha yaz aylarına yeni giriyor olacağız ve koca bir yaz bomboş geçecek. Mucize'de de en çok nefret ettiğim şey maalesef ki bu. Yazın hiçbir şekilde yeni bölüm yayınlanmıyor ve iki üç ayımız bomboş geçiyor. Neyse, yeni bölümler hakkındaki son durum bu şekilde. Yeni gelişmeler yaşandıkça bunun gibi kısa bilgilendirme içerikleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.